Bu video Almancayı gerçekten anlamanızı ve konuşmanızı sağlayacak. Çünkü ilk bölümde ben bizzat her şeyi açıklayacağım. İkinci bölümde Alman robotlar karşılıklı konuşacak. Bu kısımdayken duyduğunuz her şeyi anladığınızdan emin olun. Hatırlamadığınız bir şey varsa videoda geri gidin veya basitçe internetten çevirin. Üçüncü bölümde tekrar debilmeniz ve telaffuz çalışabilmeniz için her cümle üç defa tekrarlanacak. Şimdi de TELK A2 örnek sınavının konuşma bölümünü yapıyoruz. Etwas Aushand'ın bir şey müzakere etmek demek. Arıyorsunuz yeni bir hobi, beraber ne yapabilirsiniz? Ne yaparsınız, ne zaman, neden, neden değil? Bulunuz iki uygun aktivite. Finden Sie zwei passende Aktivitäten. Bu arada passen'ın sonundaki de öyle olmakta olduğunu gösteriyor. Mesela öğrenmek lernen, öğrenen kişi Lernende person. Orada da uyan aktiviteler vurgusundan uygun aktiviteler diyor. Konuşmanız için ayrı ayrı konular veriyorlar. Sınavdayken bunların hiçbirini yapmanız veya sevmeniz önemli değil. Üstüne birkaç basit cümle söyleyip bir plan yapabilmenizi bekliyorlar sadece. Medeniyet gereği kızımız merhaba. Halo diye başlıyor. Büyük ihtimalle sözlü arkadaşınızla önceden de vakit geçireceğiniz için merhaba diye başlamak garip geliyor olabilir. Eğer öyleyse merhaba tekrar, halo vida veya merhaba bir daha, halo normal'' deyip gülüşebilirsiniz. Başlamak daima biraz garip hissettiriyor. O yüzden direkt ben arıyorum yeni bir hobi. Ich suche ein neues hobi. Acaba bir fikrim var mı? Deriz biz Türkçe. Vielleicht belki demek. Hast du vielleicht eine Idee? Biz belki bir şey birlikte yapabiliriz. Wir können vielleicht etwas zusammen machen. Madem sordun sen söyle diye topu geri atmış. Neler yapmaktan hoşlanırsın? Was machst du gern? Gern kelimesi herhangi bir şeyi severek, keyifle, memnuniyetle yaptığımız anlamını katıyor. Yani teknik olarak neyi yaparsın sen severek diye soruyor. Was machst du gern? Kızımıza şarkı söylemeyi severim yerine ben şarkı söylerim severek diyor. Ich singe gern. Aba ben dans da ederim bazen. Ich tanze auch manchmal. Ya ja, sen demek yerine ve sen diyor Almanlar. Und du? Ben yaparım severek müzik. Ich mache gern Musik. Ben çalarım gitar. Ich spiele Gitarre. Aber ich fotografiere auch gern. Singen direk şarkı söyleme fiili. Başka bir kelimeye gerek yok. Şarkı söylemek ve müzik yapmak. Singen und Musik machen. Uyar iyi birlikte. Passen gut zusammen. Bir grupta çalabiliriz. Müzik grubu die Band. Didi der olduğu için bir grupta. In einer Band. Biz çalabiliriz. Wir können spielen. Ama şu anda konuşurken mevzu hayalimizde geçtiği için hayali ve ebilme, würden ve können anlamlarının birleşimi olan könnten fiilini kullanıyor. Ebilmemizde bir sıkıntı yok yani. Konuşurken mevzu hayalimizde gerçekleştiği için können yerine könnten kullanıyorlar. Bu cümleyi wir können diye kursanız da gayet olur. Ama kız könnteni bildiği için güzel bir dokunuş yapmış. Uzatmanın manası yok. Kız ortaya açtı. Oğlan da kafa atacak gol olacak. Evet. Das klingt. Bu kulağa geliyor. Zupa. Ne zaman vaktim var? Van has to tight. Cumartesi öğleden sonra. Amzamsak nahmitak. Am zamsak deyince cumartesinde, cumartesi gününde efektini vermiş oluyoruz dağıt ve çekerek. Öyle mit tak, mit tak, orta gün diyorsun. Öğleden önce for tak, öğleden sonra nah mit tak. Ya sen? Undu? Cumartesi uyar iyi, Zamsak past gut. Ama biraz da spor yapmak istiyorum. Aber ich möchte auch etwas Sport machen. Futbola ne demek için was hast du von Fußball demiş. Halten normalde tutmak demek. Bildiğimiz fiziksel tutmak. Halten von de kullanınca soyut bir anlam kazanıyor. Ne tutuyorsun sen futboldan aklında yüreğinde gibi? Was hast du von Fußball? Aklındaki şeyi de söyleyeceğin için futbola ne dersin gibi çevirebiliriz. Pekala, nasıl buluyorsun sen futbolu? Wie findest du Fußball? Ne dersin futbola? Was sagst du zu Fußball? Gibi gibi de sorabilirdik. Ama yakışıklı olan was hast du von diye sormayı bildiği için artı puan kazandı burada. Hmm, futbol oynamayı pek sevmem demek için Ben oynamam. Ich spiele nicht. Öyle severek futbol. Zogen Fußball demiş. Ben buluyorum masa tenisini daha iyi. Ich finde Tischtennis besser. Masa tenisi mi diye kelime ekleyerek sormak yerine Tischtennis diye sonra sesimizi yükselterek soru olduğunu vurgulayabiliriz. Evet bu da eğlenceli. Das macht auch Spaß. Bir şey kastederek o eğlenceli demek için o yapıyor eğlence ediyor Almanlar. Es macht Spaß. Masa tenisi eğlenceli yerine masa tenisi yapıyor eğlence. Tischtennis macht Spaß kendimizin eğlendiğini vurgulamak için de masa tenisi yapıyor bana eğlence diyorlar. Tişteniz tenis Zupa. O zaman dan yaparız müzik cumartesinde. Mahan ve müzik amzamsak. Und oynarız masa tenisi pazar gününde. Spielen tişteniz, amzontak. Cümlenin başında mahın via dediği için bir daha spielen via demenin gereği yok. Güzel fikir. Guteide deyip görüşürüz diye bitirebilir ama biraz daha Almanca şovu yapmak namına uzatıyor. Pazar sabahı demek yerine pazar öğleden önce. Sonntag, vormittag. Evet, bu uyar mükemmel. Das passt perfekt. Klasse, normalde klas demek ama harika manasında da kullanıyorlar. Şimdiden sevindim demek yerine ben seviniyorum çoktan. Ich freue mich schon. Ben de i Görüşürüz o zaman. Demenin bir yolu. O zamana kadar, o zamana dek. Bistan. Pekala, biz görürüz bizi yani birbirimizi o zaman. Ve Zenus'tan şeklinde diyebilirdik. Hallo, ich suche ein neues Hobby. Hast du vielleicht eine Idee? Wir können vielleicht etwas zusammen machen. Was machst du gern? Ich singe gern. Aber ich tanze auch manchmal. Und du? Ich mache gern Musik. Ich spiele Gitarre. Aber ich fotografiere auch gern. Singen und Musik machen passen gut zusammen. Wir könnten in einer Band spielen. Ja, das klingt super. Wann hast du Zeit? Am Samstagnachmittag. Und du? Samstag passt gut. Aber ich möchte auch etwas Sport machen. Was hältst du von Fußball? Hm. Ich spiele nicht so gern Fußball. Ich finde Tischtennis besser. Tischtennis? Ja, das macht auch Spaß. Super. Dann machen wir Musik am Samstag und spielen Tischtennis am Sonntag. Gute Idee. Sonntagvormittag? Ja, das passt perfekt. Klasse, ich freue mich schon. Ich auch. Bis dann. Hallo, ich suche ein neues Hobby. Hast du vielleicht eine Idee? Hallo, ich suche ein neues Hobby. Hast du vielleicht eine Idee? Hallo, ich suche ein neues Hobby. Hast du vielleicht eine Idee? Wir können vielleicht etwas zusammen machen. Was machst du gern? Wir können vielleicht etwas zusammen machen. Was machst du gern? Wir können vielleicht etwas zusammen machen. Was machst du gern? Ich singe gern, aber ich tanze auch manchmal. Und du? Ich singe gern, aber ich tanze auch manchmal. Und du? Ich singe gern, aber ich tanze auch manchmal. Und du? Ich mache gern Musik, ich spiele Gitarre, aber ich fotografiere auch gern. Ich mache gern Musik, ich spiele Gitarre, aber ich fotografiere auch gern. Ich mache gern Musik, ich spiele Gitarre, aber ich fotografiere auch gern. Singen und Musik machen passen gut zusammen. Wir könnten in einer Band spielen. Singen und Musik machen passen gut zusammen. Wir könnten in einer Band spielen. Singen und Musik machen passen gut zusammen. Wir könnten in einer Band spielen. Ja, das klingt super. Wann hast du Zeit? Ja, das klingt super. Wann hast du Zeit? Ja, das klingt super. Wann hast du Zeit? Am Samstagnachmittag. Und du? Am Samstagnachmittag. Und du? Am Samstagnachmittag. Und du? Samstag passt gut, aber ich möchte auch etwas Sport machen. Was hältst du von Fußball? Samstag passt gut, aber ich möchte auch etwas Sport machen. Was hältst du von Fußball? Samstag passt gut, aber ich möchte auch etwas Sport machen. Was hältst du von Fußball? Hm, ich spiele nicht so gern Fußball. Ich finde Tischtennis besser. Hm, ich spiele nicht so gern Fußball. Ich finde Tischtennis besser. Hm, ich spiele nicht so gern Fußball. Ich finde Tischtennis besser. Tischtennis? Ja, das macht auch Spaß. Tischtennis? Ja, das macht auch Spaß. Tischtennis? Ja, das macht auch Spaß. Super. Dann machen wir Musik am Samstag und spielen Tischtennis am Sonntag. Super. Dann machen wir Musik am Samstag und spielen Tischtennis am Sonntag. Super. Dann machen wir Musik am Samstag und spielen Tischtennis am Sonntag. Gute Idee. Sonntagvormittag. Gute Idee. Sonntagvormittag. Gute Idee. Sonntagvormittag. Ja. Das passt perfekt. Ja, das passt perfekt. Ja, das passt perfekt. Klasse, ich freue mich schon. Klasse, ich freue mich schon. Klasse, ich freue mich schon. Ich auch. Bis dann. Ich auch. Bis dann. Ich auch. Bis dann.